Selamün aleyküm arkadaşlar. Bu soğuk havada çok güzel bir çorba gider. Çorbamız için bir tane soğan doğradım. Biraz da zeytinyağı ekledim. Onu pembeleşinceye kadar kavuruyorum. İçine 2 diş sarımsak doğruyorum. Sarımsak antibiyotiktir. Sarımsak her yemeğe konsa yakışır yani. Salçasını ekleyelim. Salçam ev salçası, kendim yapıyorum. Domates, biber. Evet, salçamız eridi yağımızla birlikte. Çorbamızın ıspanağını ekliyoruz. Ispanağı ekledik. Daha önceden haşlamış olduğum mercimek ekliyorum. 2-3 kaşık kadar vardı. Hepsini de ekledim. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Suyunu da ekledik. Ekledik. Yarım çay bardağı kadar pirinç yıkadım. Ve çorbamızın içine ekliyorum. Evet, şimdi pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, mercimekli ıspanaklı çorbamız pişti. Şimdi servis yapıyoruz.
Çorbamız çok güzel oldu. Kış aylarında çok güzel gider. Şifa niyetine pişirin, yiyin arkadaşlar. Afiyet olsun deneyenlere.